Hocam, şu an kayıtta mıyız?
Şu an net olarak kayıttasın.
Wow, okay. Bugün de konumuz arkadaşlar must, have to and need to. Sizi çok büyük bir dertten kurtarma görevini üstlendim ben bugün. O yüzden size bunu açıkça anlatacağım. Must'la başlayalım. Şimdi must aslında zorunluluktur. Yani gerekliliktir aslında bir yerde. Hani o Türkçedeki melimalı dediğimiz ek must'ta kullanılır. Hani bunun da örneğini şöyle verebiliriz. Türkçe düşünürsek mesela bir parti var.
Nerede?
Ben evdeyim. Akşam 10'da çok güzel bir partiye gideceğiz biz. 10'da partimiz var, saat 9.50. Arkadaşım bana geldi, diyor ki we must leave. We must leave. Yani artık çıkmalıyız, gitmeliyiz. Hani hurry up, bir acele et. Hani 10 dakika olmuş, sen ne yapmaya çalışıyorsun derken ki oradaki bizim o acele şeyimiz var ya, acele halimiz. İşte onu must'la sağlarız. Başka örnek verecek olursam, başka ne örnek vereyim ya? Sonra arkadaşın sana dedi we must leave, artık çıkalım gidelim dedi sana. Orada yine bir hurry up var. Sonra çıktık, biz evin önündeyiz. Bu sefer arkadaşın sana tekrar diyor ki we must take a taxi to go, işte bilmem ne, nereye gideceksek artık. Buradaki o sana we must take a taxi diyor ya, hadi acele et, geç kaldı, 10 dakika var, biz hala buralardayız, gitmemiz lazım. Hani devamlı böyle bir acele hali, şu an yapmalıyız, şu an gitmeliyiz hali must arkadaşlar. Yani başka hiçbir şey de değil. Must bize bu anlamı sağlıyor. Şimdi de arkadaşlar must'ın olumsuzuna geldik. Must'ın olumsuzu must not. Must not. Ben niye buramda gösteriyorum, yana gelmişim. Must not'tır. Yani mustn't diye okuduğumuz şey. Ama hani az önce ben hep diyordum ya, bir acele hali var. Yetişmemiz lazım, gitmemiz lazım, gelmemiz lazım hali. Must'ın olumsuzluğuna bu yok arkadaşlar. Yani yok. Mesela yine aynı partiyi düşünelim. Bu sefer arkadaşınla konuşuyorsun. Ve sana diyor ki yani gitmesek mi? Gitmemeliyiz bence çünkü annen kızacak falan derken we mustn't go to party diyebiliriz mesela. Hani gitmemeliyiz. Kızacak çünkü anlamını must'ın olumsuzluğuna verebiliriz. Hani dediğim gibi tekrarlıyorum. Burada böyle çok acele anlamı yok. O acele must'ta kaldı. Must'ta gerçekten bir acele var. Şu an yapmalıyız, gitmeliyiz, etmeliyiz, gelmeliyiz, kaçmalıyız bilmem ne. Ama must'ın olumsuzluğunda bu anlam yok. Şimdi de gelelim have to'ya. Have to yine must'la aynı anlama sahip arkadaşlar. Ama must'tan farklı olarak bu çok acele anlamı yok. İstediğimiz zamana çekimleyebiliriz. Hani istediğin her zaman şeyinde kullanabilirsin. Yani have to çok esnek bir kalıptır arkadaşlar. Hani geçmişte zorunda kaldım, şu an zorunda kalıyorum, İleride bir gün zorunda kalacağım anlamını have to'da kullanırız. Ve have to'yu must yerine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birkaç örnek verecek olursak. You have to leave. Şimdi biz burada you have to leave dedik. Bu şu an, hani şu an yaptığımız bir şeyden bahsettik. Bir de bunun geçmişine örnek verecek olursak. You have to leave.
Sen gitmek zorundaydın. Ya da mesela bunun gelecek anlamını kullanacak olursak, you will have to leave. Gitmek zorunda kalacaksın. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz burada her zamana çekimledik. O kadar esnek ki, o kadar mükemmel bir kalıp ki. İstediğin her yere kullanabilirsin mesela bunu. Bu have to güzel, değil mi hocam? Şimdi need to'ya bakıyoruz arkadaşlar. Need to eşittir have to bu arada. Hani aynı şekilde kullanılabilir, aynı zamanlarda kullanılabilir ama anlamları birazcık farklı. O farklılık da şu. Şimdi hani must ve have to'da böyle bir zorunluluk vardı ya. Need to'da zorunluluktan ziyade hani yapmalıyım, yapsam iyi olur. O şey var. Yapmasam da olur ama yapmalıyım ya anlamı var. Hani must ve have to'daki o zorunluluk, hatta must'taki hurry hadi hemen gidelim anlamı, have to'daki zorundasın şeyi bunda yok. Yapmalıyım var daha ziyade. Hemen bir örnek verecek olursak. I need to eat. Yemek yemeliyim. Mesela I need to eat dedik ya, bunu da hemen şöyle akılda kalacak bir şekilde konuşabiliriz. Mesela arkadaşınızla oturuyorsunuz. Diyor ki kafeye gitmeyeceğiz mi? Sen de diyorsun ki ya first of all I need to eat. Hani ilk önce bir yemek yiyeyim. Yemek yemeye ihtiyacım var çünkü benim. Hani bir karnım doysun, ondan sonra ben zaten gider kahvemi içerim diyor. İşte need de bu anlam var. Şimdi arkadaşlar have to ve need to'yu bir de olumsuz yapalım. Olumsuz yaptığımızda da tam olarak şu oluyor. You don't have to go. Gitmek zorunda değilsin. Böyle bir zorunluluğun yok. You don't need to go. Bu da gitmek zorunda değilsin anlamı var. İkisi de birbirine çok benziyor bu konuda. Olumsuzları konusunda çok benziyorlar. Şimdi bir de geçmişin örneğini verecek olursak. You didn't have to go. Gitmek zorunda değildin. You didn't need to go. Gitmek zorunda değildin. Yine aynı anlam, yine aynı anlam. Mesela sizin arkadaşınız gariban bir çalışan ama toplantıya gitmem lazım diye evden çıkmış. Ama toplantı müdürlerin toplantısı, müdürler toplanmış, toplantı yapıyor. Sen onu o sırada arıyorsun, diyorsun ki kardeşim sen salak mısın? You didn't need to go. Gitmene gerek yoktu ki. Hani bu senlik bir durum değil. Bu senin olayın değil. Gitmek zorunda değildin. Neden gittin mesela? Aynı şekilde have to'da da bu anlam var. Ve arkadaşlar bazenleri de şöyle bir şey duyabilirsiniz. Gotta go, gotta, hani şuraya yazdığımız gibi bir gotta diye bir kalıbımız var bizim. Bu gotta'yı da şununla aynı olarak düşünebilirsiniz have to'yla. Aynı anlam var. Sadece daha böyle bir sokak ağzı, daha hani sen bunu dersin, hani you have to go yerine you gotta go diyebilirsin mesela. Bu da aynı anlama geliyor. Daha sokak ağzı, bence daha tatlı bir anlatım. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konularımız bu kadardı. Must, need to, have to ve gotta kalıbına baktık. Gördüğünüz gibi aşırı kolaydı ama anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Umarım anlamışsınızdır. FK Language'ın bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.